Oran Delisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere yoğun istek üzerine iki buçuk üst oranı paylaşacağız. İsterseniz geçelim videomuza. İlk oranımız her zaman olduğu gibi tek bir orandan tek bir sonuç elde etmeniz için ilk, ilk oranımız ilk yarı iki. Deplasman takımının ilk yarı iki oranı bir kırk. Gördüğümüzde gözümüz kapalı iki buçuk üstü oynayabiliriz. Bir diğer oranımız bir elli dört. Hemen işaretleyelim. bir elli dört. Yine gördüğünüz gibi üç karşılaşma oynanmış. üçte iki buçuk üst. Bir diğer oranımız bir elli dokuz. Bu da üç karşılaşma oynanmış. üç karşılaşmanın üçü de iki buçuk üst bitmiş. Diğer bir oranımız bir altmış. Ben tek tek size göstereceğim. Sonra videonun sonunda toplu bir şekilde oranları tekrardan vereceğim. bir altmış verdik. iki buçuk üst bitmiş. bir yetmiş üç. Hemen Excel'imizden seçelim. bir yetmiş üç. Bu vermiş olduğumuz oranlar maç golü kapanış oranları. Maç başladıktan sonra da oynayabilirsiniz. Maçın başlamasını beş dakika kala, on dakika kala da oynayabilirsiniz. bir yetmiş üç oran. Bu da iki buçuk üst sonuçlanmış. Bir diğer bir oran bir yetmiş dokuz. Bu da iki buçuk üst. bir seksen sekiz ve son olarak da iki oranı. yedi karşılaşma oynanmış. yedi karşılaşmanın sadece bir tanesinde kayıp var. Bu da on dokuz Ocak Çarşamba günü oynanmış. İsterseniz tekrardan oranları ben size toplu bir şekilde göstereyim. İlk yarı iki oranı kapanış maç golü ilk yarı iki oranı bir kırk. bir elli dört hemen işaretliyoruz. bir elli dört, bir elli dokuz, bir altmış, bir yetmiş üç, bir seksen sekiz ve maç sonu ilk yarı iki, kusura bakmayın, ilk yarı iki oranı iki olduğunda toplam yirmi üç karşılaşma oynanmış. yirmi üç karşılaşmanın sadece bir tanesinde kayıp var. Dediğim gibi maç sonucu iki oranın oranlarında kapanış maç golik oranları bir kırk, bir elli dört, bir elli dokuz, bir altmış, bir yetmiş üç, bir yetmiş dokuz, bir seksen sekiz ve iki gördüğünüz takdirde gözünüz kapalı iki buçuk üstü oynayabilirsiniz. iki buçuk üstünün oranına bir bakalım. Hemen filtremizden bakalım. bir on beşten başlıyor. bir seksen yediye kadar gidiyor, ilerliyor. Değerlendirebilirsiniz. Güzel bir oran. Hepinize bol kazançlar, bol şanslar diliyorum.